Garantiliarabam.com'dan dünyada bir ilk. Tek tuşla Türkiye'deki tüm hatasız arabalar. Dünyanın en gelişmiş, devlet destekli, patentli, 9 profesör onaylı 7. nesil oto ilan sitesi. İkinci el araç alım satımında sektörde yaşanan olumsuzlukların önüne geçmek için sektörün isteklerine tam anlamıyla cevap verebilen bir garantili arabam teknolojisi daha sizlerle. Bulunduğunuz ilden farklı bir ile gitmeden internetten araba almanın vakti geldi. İlan ekleme. Aracıma güveniyorum nedir? Gerçek alıcı ve satıcının buluşma noktası. Aracıma güveniyorum seçeneğini işaretlediğiniz zaman istediğiniz ekspertiz istasyonuna giderim. Arabama güveniyorum. Detaylı arama. Kaporta, boya arama. Elektronik ortamda kaporta boya durumuna göre isteğe bağlı özel aramalar. Örneğin tavan ve ön kaput hariç Türkiye'deki tüm boyalı arabalar gibi ya da tek tuşla Türkiye'deki tüm hatasız arabalar. Kapora ver. Farklı bir ilde beğendiğiniz bir araca kapora verdiğinizde araç sahibiyle yaşanan olumsuzlukların önüne geçmek için Garantili Arabam teknolojisi satıcıya ödediğiniz kaporanızı havuzda bekletir ve siz onayladığınızda satıcının hesabına geçer, paranızı güvende tutar. İki taraflı güven sağlanmış olur. Oturduğunuz yerden siz çayınızı yudumlarken Garantili Arabamın patentli üretmiş olduğu mobil tır istediğiniz adrese gelerek aracınızı yerinde tıpkı bir ekspertiz merkezindeymiş gibi test etmenizi sağlar. Şimdi Ankara'da hizmetinizde. Ekspertiz sorgulama. Tamamen ücretsiz olan ekspertiz sorgulama, Garantili Arabam bayilerinde ekspertizi yapılan ekspertiz ilanların sorgulama platformudur. 2010 yılından itibaren 20 milyonu aşkın ekspertizi yapılan ekspertizli araçlar bulunmaktadır. Çoklu marka model ekleyerek sorgulama. Türkiye'deki hatasız, birden fazla farklı marka model araçları Garantili Arabam güvencesiyle bulma fırsatına sahipsiniz. İkinci el araç almadan önce araçta en önemli iki şey. 1. Aracın hatasız olması. İkincisi aracın orijinal kilometresi. Garantili Arabam kilometre hacker teknolojisi sayesinde almayı düşündüğünüz hatasız aracın orijinal kilometresini garantiliarabam.com ekspertiz sonuçlarından görebilirsiniz. Garantili Arabam'dan dünyada bir ilk daha. Tüm marka model araçların kilometresini Garantili Arabam kilometre hacker teknolojisi sayesinde artık öğrenebilirsiniz. Dinamometre testi, fren ve el fren testi, yanal kayma testi, süspansiyon testi, kaporta, boya testi, detay ekspertiz, iç ekspertiz, dış ekspertiz, alt, ön ekspertiz, motor ekspertiz, yol simülasyonu ve Garantili Arabamın yapmış olduğu patentli X-ray ototomografi cihazı sayesinde aracınızda 1 santimde ne kadar çizik var 3 boyutlu inceleyip görebileceksiniz. Garantiliarabam.com.
İkinci el araç almadan önce aracınızla yüzleşmenin vakti geldi.